Bir Avrupa gecesi, bu kez yüzümüz gülüyor. Galatasaray kendi evinde Lazio'yu bir sıfırla geçti ve gerçekten doksan dakikaya baktığımızda bölüm bölüm de çok etkili futbol vardı. E, elbette Galatasaray'ın attığı gol büyük bir kaleci hatası, Lazio'nun hatası ama bir kere de bize denk gelsin diyor Gökhan Dinç. E, birazdan onu...
Evet abi yeter kardeşim. Vallahi de yeter, billahi de yeter. Hep biz yapacağız, biz kaybetmeyeceğiz kardeşim. Bir kere de onlar yapsın, biz kazanalım ya. Bu nedir kardeşim?
Aynen.
Tamam, komik bir gol, ilginç bir gol, olmayacak bir gol. Hani yıllar sonra üzerinde yani belki kahkahalar atılacak bir gol. Ama olsun kardeşim, bir kere de biz yap, biz değil onlar yapsın ve kazanan da biz olalım. Onlar yaptılar, Galatasaray'ımız puan kazandı. üç puan aldı. Hatta diğer maçta bir birdi galiba. Mehmet beni düzeltsin. <clears throat> Lokomotiv Moskova Olimpia, Olimpik Marsilya maçı bir bir galiba. Ya şükürler olsun Galatasaray'da, yemin ediyorum sana şimdi söyleyeceğim şey maçın gazıyla ya da kazanılmış üç puanla söylenmiş şey değil. Oyunun analizini yapacağız. Senin de sözünü kestim biliyorum. Heyecanlıyım çünkü gerçekten Galatasaray'ın, Beşiktaş'ın ve Fenerbahçe'nin Avrupa'da kim mücadele ediyorsa hepsinin kazanmasını istiyorum. Ve herkes de herkesin kazanmasını istemek zorunda. Şu kadarını söyleyeyim, ben bu akşam oyunun belirli bölümlerinde, her yerinde değil ama belirli bölümlerinde resmen ben Avrupa Fatihi Galatasaray'ın esintilerini gördüm. Evet, Avrupa Fatihi Galatasaray demek için çok erken, bir Lazio'yla bir ilginç bir gol. Evet, pozisyon verdiğimiz, çok az pozisyon verdiğimiz maç oldu. Çok pozisyon bulduğumuz maç oldu. İşte Morutan bulsaydı, Kerem doğru düzgün oynasaydı, Kerem yapsaydı, Morutan yapsaydı, bunları değil ama ben bu akşam Ali Sami Yen'de Avrupa Fatihi esintilerini gördüm. doksan dakikanın tamamında değil ama o esintiler sayesinde mutlu mutlu olduk. Bu geceyi güzel bir gece olarak başlattık. Umarım ve dilerim ki bir Galatasaray'dan sonra Fenerbahçe'yle de yüzümüz güler. Zor maç, zor deplasman ama ne olursa olsun içeride Galatasaray'ın kazanmış olmasının yanı sıra, bak kazanmış olmasının yanı sıra diğer maçta bir bir mi, sen takip edebiliyor musun? Bakabiliyor musun? bir bir bitti galiba.
Bakayım hemen. Peki, hemen bakayım. Ee, bir birdi yani.
Ya hemen bak çünkü ilk maçın
En son hatta Mos- Lokomotiv Moskova on kişiydi. bir sıfır yenik durumdaydı. Sonra golü attı. Ee, ama maç bitti mi orada? Ona da bakalım. <laughs> Gizem Yaman, Gizem Yaman da hayata dönmüş.
ona bakarsan sevinirim.
<laughs>
Gizem Yaman, arayacağım seni. Evet. Belki yani nasıl yapacağız bilmiyorum ama arayacağım Gizem. Ee, nasıl yapacağız bilmiyorum.
Ee, bir bir bitmiş evet. Galatasaray grup lideri.
Şükürler olsun.
Aynen.
Galatasaray ilk maçta üç puanı tek golle aldı. İlginç bir gol, komik bir gol ama ne diyoruz? Hep bize olacak değil, değil ki kardeşim. Yani şeytanın bacağının bir yerden kırılması lazımdı. Bugün şeytanın, şeytanın bacağı kırıldı. Dolayısıyla bu saatten sonra artık E, Galatasaraylılar rahat bir uyku çekebilir.
Gökhan şunu söyleyeyim. Bir kere e, maçta işte yirmi yirmi beş bin kaç Galatasaray taraftarı varsa ekranlarda maçı izleyen Galatasaray taraftarı için söylüyorum. Yani elbette Beşiktaş'ı tutup Fenerbahçe'yi tutup da Galatasaray'ın kazanmasını isteyen insanlar da vardır. E, çünkü fanatizm bu kadar da bazı insanların gözünü kör etmemiştir diye düşünüyorum.
Vardır tabii.
Ama bugün Galatasaray taraftarı sahada mücadele eden yaş ortalaması e, son yılların en düşük Galatasaray'ıyla büyük o mücadeleyle büyük gurur duymuşlardır. Söyleyeyim. Yani bunu net söyleyeyim. Yani e,
Bu bizim ülkemizde alıcısı olan bir şey değil Haluk, biliyor musun? Bunu mesela Avrupalı spikerler ya da Avrupa'da bu maçı yorumlayacak olan, İtalya'da yorumlayacak olan e, birçok gazeteci, yorumcu ya da işte köşe yazarı mutlaka Galatasaray'ın bugünkü yaş ortalamasından dem vuracaktır. Ama bizim ülkemizde bu kadar genç çocukla, bu kadar genç yürekle, bu kadar genç ve cesur yürekle ortaya çıkmak ve Lazio'yu yenmek çok da kolay değil.
yani e, Luyindama çıkıp Marcao girince e, savunmaya e, Nelson başka bir seviyeye çıktı. Yani bugün gerçekten Marcao e, müthiş bir performans sergiledi. E, yani bugün aslında genele baktığımız zaman birkaç e, beklen performans olarak beklentiden uzak kalan oyuncu vardı. Ben Halil Dervişoğlu'na hayran kaldım bugün. Trabzonspor maçında da çok beğenmiştim. Müthiş, takımı çok rahatlatıyor. Orada tuttuğu top sırtı dönük alıyor, veriyor. E, Morutan zaten çok yetenekli bir oyuncu ama bugün o e, arzuladığımız performanstan uzak bir Morutan vardı. E, Kerem Aktürkoğlu'nun da performansı bugün Galatasaray taraftarı tarafından geçer notu almamış olabilir ama takım olarak baktığımızda müthiş bir dinamizm var Gökhan. Yani bir dakika durmuyor takım. O Cicaldau mesela gösterişsiz oynuyor ama müthiş bir oyuncu. Ee, orta sahada Berkan bugün müthiş bir performans sergiledi. E, Van Aanholt biraz e, beklentilerin gerisindeydi. Yedlin beklentilerin çok üzerindeydi. Yani baktığın zaman e, Galatasaray bugün e, bence, yani ben skordan bağımsız, benim biliyorsun olayım e, genelde skordan bağımsızdır. Bugün Galatasaray kazandı. Evet, üç puanı kazandı ama bence bugün Galatasaray maçı berabere de bitirseydi, kaybetseydi de e, elbette kaybetse Galatasaray taraftarı biraz hüzünlü, üzüntülü olabilirdi ama bu mücadeleyle gurur duyduklarına yüzde yüz eminim. Çünkü e, ya bu takım daha yeni kurulmuş bir takım, gencecik bir takım. Yani gelecek vaat eden bir takım. Evet, sonradan Babel, Feghouli gibi oyuncular oyuna girdi. Tabii skoru da tutman lazım. Biraz tecrübe de lazım onun için. Ee, ona da itirazım yok. Yani bugün Babel, hocanın yaptığı değişikliklere bugün hiçbir şey söylemiyorum. Bugün e, sahada gömleğini terleten bir Fatih Terim vardı. İşte bence e, bugün e, bugünün en büyük e, kazanımlarından bir tanesi de bu. Yani Fatih Hoca'yı da, Fatih Hoca da artık gömleği ıslatmaya başladı Gökhan. Yani bu takım demek ki Fatih Hoca'ya umut veriyor. Çok umutlu Fatih Hoca demek ki. Yani Fatih Hoca'yı bugün o eski, hani diyoruz ya Fatih Hoca'nın eski hallerini özlüyoruz. O eski halindeki bir Fatih Terim vardı. Gömleği terlemiş. İşte Avrupa Kupası'nda Avrupa Fatihi olurken de Fatih Terim o gömleği sürekli terletiyordu. Fatih Terim kenarda gömleği, sahada futbolcular formayı terletince Galatasaray taraftarının gurur duyduğu bir mücadele vardı sahada ve Allah da yardım etti. Bu mücadelenin yanında oldu. Yani ilk kırk beş dakikada Morutan'ın mesela çok net bir pozisyonu var. Vurduğu direkten dönen, üst direkten dönen. O olsa belki biraz daha rahatlayabilirdi e, oyuncular. Morutan belki çok genç bir oyuncu. O pozisyon uzun süre o pozisyonun etkisinde kaldığını düşünüyorum. E, yani o pozisyon da belki onun performansını bugün e, beklenenin altında tutmuş olabilir ama ben yani çok net söyleyeyim, e, bir futbol sever olarak e, bugün sahada Galatasaraylı oyuncuların ortaya koyduğu performans sebebiyle müthiş mutluyum. Onlar adına e, çok mutluyum. E, gurur duyacak bir mücadele vardı.
Ben sana bir şey, ben, ben sana normalde böyle şeyler anlatmam ya da yayında da böyle şeyler anlatmam ama ben maçı e, annemle beraber izledim. E, annemle izlerken futbolculara yakın kesiyor ya yönetmen. Yakın kestiği hemen hemen her futbolcu için annem böyle yapıyor. Aa, ne kadar genç çocuk. Kaç yaşında bu oğlan falan diyor.
Aynen.
Yani bu kadarcık, bu kadar gencecik çocuklarla oynayıp bu maçı kazanmış olmak o genç çocukların da kazanma alışkanlığını elde etmesi açısından çok önemli. Çok önemli başka bir konuya daha değindin. Hepimizin özlediği, beklediği ve sahanın kenarında gördüğümüz zaman hoşnut kaldığımız Fatih Terim'i yeniden gördük. Çok değerli bir gömlek terletmesiydi. Sahadaki futbolcular da sağ kenarına baktığında ben bile mesela Allah'ım ya her baktığımda Fatih Hoca'ya bak neredeyse duş yapmış, duşun altına girmiş gömlekle falan diyorsun mesela. Oyuncu da onu gördüğü zaman zaten bir Allah ben hoca böyleyse ben biraz daha koşmam lazım, biraz daha koşmam lazım. Bir de ne olursa olsun genç oyuncularla Avrupa Şampiyonası oynuyorsun ve rakibin Lazio. Yani senin rakibin e, Genk falan olsa belki bu kadar e, üst mücadele ortaya koyamayabilirdi. Oyuncuların ben bugünkü performanslarının rakibe de bağlı olduğunu da düşünüyorum. Bak rakibe yani Lazio ile oynuyorsun ve İtalya'nın önemli takımlarından birisi. İtalya'da yayınlanıyor. Menajerler, şunlar, bunlar, bir sonraki transferi düşünen oyuncular falan derken yani sen şimdi Genk'le ya da Gent'le oynasın, oynasaydın e, ya da Kulüp Brugge'le oynasaydın falan bu mücadeleyi gösteremeyebilirdi ya da göstermeyebilirdi. Ama bugün bu genç çocuklar sağ kenarında gömleği ıslatan Fatih Terim'le e, göz göze geldiğinde e, mutlaka o mücadeleyi göstermek zorundaydı. Evet, bu övgü dolu sözlerle ciddi anlamda Galatasaray'ı öveceğiz, öveceğiz, öveceğiz ama e, bir de eleştireceğimiz oyuncular da var. Şimdi e, ben ciddi anlamda Kerem kardeşimize yani dünya kadar top kaybettim be Kerem. Ya dünya kadar top kaybettim. Yani olacak iş değil yani. Yapma bunları abi. Yapma bunları. Kaldır kafanı kaldır. Bir şeye bak. Bir sağa sola hemen bir, bir duvar yap. Belli ki birebirin kötü. Herkes biliyor. Ben biliyorum yani. Birebirin kötü. Belli, bir kaldır kafayı, duvar yap. Bir duvar bulmaya çalış. At rakibin önünden git, arkasından, sağından, solundan, neresinden geçersen geç. Ama birebir de kötüsün be kardeşim. Bu kadar zorluyorsun. Buralarda Allah korusun bir tanesi bir kontra yakalarsın. Hani Lazio atamadı ama başka birisi atar yani.
Gökhan, bir yandan da hani izleyicilerin e, yorumlarını okuyorum.
<clears throat> Dolayısıyla
E, sanıyorum mesela bu sene evet Beşiktaş, Pjanic, Batshuayi gibi çok önemli oyuncular transfer etti. İsim oyuncular transfer etti. Galatasaray'ın transfer stratejisi farklıydı. Hep de bunu övdük biliyorsun bu yayında. Bence e, son yılların en doğru transfer stratejisi ve işin enteresan yanını biliyor musun Gökhan? Taraftar da bu stratejiye sahip çıkıyor. Yani bu takımın genç bir takım olduğunu, çok dinamik, e, çok tempolu bir takım olduğunu görüyor taraftar. Elbette bu çocuklar e, hata da yapacaklar. E, ama baktığın zaman genelde yani alta Mehmet'in verdiği yorumlardan yola çıkarak söylüyorum. Herkes skordan bağımsız bu takımdan olur, olacak galiba.
e çünkü bu takımdan neler, neden bu takımdan neden olur biraz da konuşalım o zaman. Çünkü bu takımda Luyindama diye bir canlı bomba yok. Yani el bombası adam yani, canlı bomba. Nelson'la Marcao müthiş ikili oldular. Harika bir tandemleri var. İyi de anlaşıyorlar. Marcao bugün bazı pas yani bazı top kayıpları yapmış olsa da bence sahanın önemli performanslarından birisiydi. Marcao ile Nelson ikilisinin Galatasaray'ın vazgeçilmez tandemi olacağını düşünüyorum. Evet, Taylan konusunda seninle üç aşağı beş yukarı aynı düşünüyoruz. Ben bugün Berkan'ı çok beğendim. Mesela sen Berkan'dan bahsetmedin.
Ben de çok beğendim. Cicaldau, Cicaldau ve Berkan'ı orta sahada bayıldım yani.
Alex
İzleyicimiz de yazmış. Ya Cicaldau bu kadar gösterişsiz olup yani adam sanki hiç oyunda yokmuş ama yani kat ettiği mesafeyi yani seksen sekiz seksen dokuz, evet, hakem de çok kötüydü, konuşuruz.
bak bu da çok önemli.
seksen sekiz seksen dokuz dakika sahada kaldı. Yani kat ettiği mesafe tahmin ediyorum on bir on iki kilometreye yakındır yani. Bu kadar oraya gidip buraya yani, yani her an e, inisiyatif alan, sorumluluk alan. Yani ben bugün e, savunmada Nelson'u da çok beğendim. Onu da söyleyeyim. Yani herkes Marcao'ya e, bir parantez açıyor ama Marcao Nelson tandemi, orta sahada Berkan Cicaldau performansı, e, önlerinde Halil Dervişoğlu'nun performansı, en geride de yani lige felaket bir başlangıç yapan Galatasaray taraftarının kafasında soru işaretleri oluşturan Muslera'nın bugünkü performansı da bence e, alkış hak eden performanslardan.
E, bugün Galatasaray'da öne çıkan e, çok oyuncu var. E, giren çıkan, yani var tabii eleştirilmesi gereken, eleştirilecek, beğenilmeyen performanslar yok mu? Ama takım olarak bütüne baktığın zaman sahada on bir tane varını yoğunu ortaya kayan oyuncu vardı. Yani bu bize hep diyoruz ya, makas açıldı, açıldı, açıldı. Neden açılmıştı o makas? Çünkü biz artık otuz yaş üstü, otuz iki yaş üstü, otuz üç yaş üstü kariyerinin sonuna gelmiş yıldızları e, ülkemize getiriyoruz. Getiriyorduk e, bugüne kadar. Yani genç oyuncular, e, Berkan bugün on iki sekiz yüz doksan, yani on üç kilometreye yakın koşmuş Gökhan. Bu inanılmaz bir rakam. Yani inanılmaz bir rakam ya. Yani e, şimdi sen orta sahada, yani daha yaşlı oyuncuyla oynadığın zaman, yaşı ileri e, oyuncuyla oynadığın zaman bunu yapamıyor. Yani bu e, şeyi, e, mesafeyi kat edemiyor. Yani geçen sene Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nin en az e, mesafe kat eden takımlarından bir tanesiydi. En azıydı. Yani son sıradaydı. Ama o takımdan bu takıma evriliyorsun. Yani bu kadar genç, dinamik. Yani çünkü futbol artık böyle oynanıyor Gökhan. Yani artık yani Beşiktaş taraftarı bana kızmasın. Atiba'nın filan, yani günün futbolunda Avrupa arenasında e, bu tempoları kaldıracak fizik gücü yok. Yani çok iyi futbolcu ama kaldıramıyor. Yani işte Berkan e, on üç kilometre koşuyor.
Ya kaldıramazsan kaldıranı getirirler, oynatırlar.
Atiba aynen.
Kaldıramadığını gördü bugün. Şey dün Sergen Hoca kaldıramadığını gördü ve muhtemelen Atiba'yı artık ligin lig maçlarında ya da işte kolay iç saha maçlarında falan kullanacaktır. Şampiyonlar Ligi'nin ağırlığını ya da mücadele gücünü kaldıramadığı tek kelimeyle gün gibi açık. Bugün gerçekten Galatasaray'dan övgüyle bahsetmek gerekiyor. Galatasaray'ın bugün gösterdiği performans. Şimdi attığı gol. Şimdi bize mesela Beşiktaşlı ya da Fenerbahçeli e, izleyiciler e, izliyorlar mesela. Yani ya da diğer takımların. Yani attığı gol kimdi? İşte komik bir goldü. Evet, attığı komik bir gol. Biz zaten Galatasaray'ın oynadığı oyunu konuşuyoruz. Galatasaray'ın, şimdi ben söyleyecektim ama bir izleyici söylediği için söylüyorum. Çünkü ben söylesem belki yanlış anlaşılabilirdi. Gerçekten izleyicimiz söylediği için söylüyorum. Galatasaray bugün pitbull gibiydi kardeşim. Bak, pitbull gibiydi ya. Ya bizim sitede var bir tane pitbull. Bizim şey Muffin gibi yani çok yumuşak karakterli ama o tip pitbulllardan değil yani. Gerçek bir pitbull gibiydi Galatasaray. İnanılmaz mücadele etti. Isırdı, oynadı, oynatmadı, kaptırdı, tekrar kapmaya çalıştı. Ya aynı oyuncu kaptırdığı, topu kaptırdığı adamın ikinci pasında bak. Topu kaptırdığı adam pas veriyor. İkinci pasında bile oraya baskı yapıp oradaki oyuncudan e, topu kapıyor. Bu çok önemli. Yani kaptırdığın topu geri alma süresi var ya hani bizim e, Avrupa'daki oyuncular, Avrupa'daki hocalarımızın çok fazlasıyla önemsediği topu geri kazanma süresi çok fazla önemlidir yeni e, dönem futbolda. Dolayısıyla bunu Galatasaray muhtemelen bugün herhalde sezonun en kısa geri kazanma şeylerini yapmıştır. Topu gez-, gezi kazanma süresi.
Ve Gökhan bu takım, bir de bu takım çok yeni bir takım. Yani birlikte oynadıkça mesela e, Boey, Sacha Boey gelecek bu, bu takıma.
Daha buraya da Tay-, Taylan'ın olduğu yere bir tane de şey gelecek.
Yani sağ bekle.
E, Assunção gelecek.
Assunção gelecek. Yani e, bence işte çok abi işte yani evet e, finansal fair play'ler, maddi imkansızlıklar, onlar bunlar falan filan ama yani baktığın zaman abi işte genç takım kuracaksın. Artık altyapılarımızdan filan gencecik çocuklar gelsin. otuz plus e, futbolu artık e, kafasında bitirmiş, sadece para kazanmaya, paraya e, İstanbul'a, Türkiye'ye gelen oyunculardan e, Türk futbolunun kurtulması lazım. Yani bunu net söyleyeyim. Fatih Hoca e, gider ayak, yani belki de kariyerinin son yıllarında yine Türk futbolunda e, bir devrim yapıyor. E, yani en az tabii şimdi devrim yapıyor demek kolay değil. Biraz daha beklemek lazım ama en azından bakış açısının e, bu noktaya geliyor olması gerçekten e, futbolumuz açısından umut verici, ümit veren e, bir durum.
Yani şöyle söyleyeyim, bugün Hakan Renda İsviçre'den, Avusturya'dan e, geldi. Onunla güzel bir yemek geçirdik. E, Hakan Renda'ya ve Renda ailesine de kucak dolusu selamlar. E, İsviçre'de ne kadar çikolata varsa getirmiş sağ olsun. <laughs> Utandırdı bizi.
Sağ olun.
Orada da konuştuk biz devrimi biliyorsun. Yani hiç, hiçbir devrim kansız olmaz.
Aynen.
Şimdi e, dolayısıyla hani daha şu anda Galatasaray'da bir kan çıkmadı. E, o devrimin tamamlanması için işte Babel gibi, Feghouli gibi e, kan çıkacak e, çik- şeyler, çikolatalar.
Bu Mehmet var ya, çikolatalara taktı ya. Kurban olayım.
Allah Allah. Mehmetciğim çikolatalarım bende kardeşim. Şimdi taksi gönder eve, ben vereyim hemen taksiye ya. Araba gönder kurye.
Yeme abi çikolatalarımı diyor.
Yeme diyor oğlum, yesen yesen bitmez bir hafta on beş günde. Öyle söyleyeyim yani.
Hakan Rende'ye çok teşekkür ediyoruz. Ya bugün e, sanıyorum e, tabii bu şu da var Gökhan.
Bugün ben Fatih Hoca'ya teşekkür ediyorum. Haluk.
Galatasaray bu sezon ilk kez Telekom'da e, oynadı.
Ben
Evine döndü. Yani evine bu kadar iyi futbolla e, şansın da yardımıyla e, üç puanla dönüyor olması taraftarı da ayrıca bir mutlu etmiştir. E, her puanda genç Galatasaray'ın kadro değeri artar diyor Tolga. Yani e, abi ne önemli olan biliyor musun? Bu Türkiye'de model olabilir. Yani bu, bu kadro, genç kadro başarılı olursa bundan sonra e, diğer kulüplere e, ilham verebilir Gökhan. Yani o anlamda Türk futbolu açısından e, önemli bir durum. Yani şimdi insanlar diyebilir ki amma da büyüttünüz Galatasaray'ı. Evet, belki de büyütüyor da olabiliriz. Ama ben bu kadar dinamik, bu kadar e, fazla mücadele eden ve bir an olsun mücadeleden geri adım atmayan, yılmayan, sürekli e, basan, koşan, pres yapan e, oyuncu topluluğunu uzun zamandır Türkiye'de görmemiştim. Yani bu tempolar, e, kat edilen mesafeler falan çok değerli. E, yani Galatasaray mesela Trabzon maçında e, ikinci yarı yapılan değişiklikler sebebiyle savunması error vermişti. E, ilk yarıda da error vermişti. Luyindama'ydı oradaki e, el bombası. Yani Luyindama'nın yerine Marcao girince de savunmada bir başka bir seviyeye çıkıyor yani takım savunması.
Şimdi Fatih Hoca'ya neden teşekkür ediyorum? Ben bir kere Fatih Hoca'ya teşekkür ediyorum. Şundan teşekkür ediyorum. Yeniden bu güçlü Galatasaray'ı, yeniden bu güçlü oyunu, e, kazanmak zorunda olduğunu bize hissettiren ve kazanmak için de elinden gelen her şeyi yapacağını gösteren oyuncu grubunu sahaya sürdüğü için tebrik ediyorum ve teşekkür ediyorum. Aynı zamanda bugün e, geçen hafta, yani hafta sonu lig maçında Morutan Babel, yani Morutan çıktı, Babel niye oyuna giriyor? Daha doğrusu Morutan neden oyundan çıktı, e, Babel niye oyuna girdi diye e, tartışmaları konuşurken biz e, Fatih Hoca'ya da yüklenmiştik. Bugün yine Babel girdi ama bugün çıkan doğruydu. O gün çıkan yanlıştı. Bugün çıkan doğru, oyuna giren de o dakikalarda bir sıfır öndesin, skoru tutacaksın. Lazio, o bu derken <clears throat> zaten bir sıfır öndesin. Şimdi rakip de çok da fazla gelmiyor. Dolayısıyla bu akşam için Fatih Hoca'ya teşekkür ediyoruz ve Nando gelmiş, Nando konuşmuş. Bugünün keyfini çıkaracağız ama pazar günü önemli bir maçımız var.
Bugünün
Artık onu da düşünmemiz lazım. Okuyamayabilirsin diye ben hemen devam ettirdim. Tempoyu, tempomuz düşmesin diye, yanlış anlama. Çok önemli bir galibiyetti. Nasıl başlarsanız, biz niye bu kadar kibarız bu arada birbirimize? Ben onu da anlamış değilim. Çok önemli bir galibiyetti. Nasıl başlarsanız öyle gider. Grubun ilk maçıydı. İtalya'nın önemli takımlarından birine karşı oynadık. Bugün Galatasaray hem ofansif hem de defansif anlamda iyi çalışan bir takım görüntüsü verdi. Harika dişliler birbiriyle müthiş uyumluydu. Bu anlamda Galatasaray futbol takımını gerçekten tebrik ediyorum. Her şeyle savunma, evet, bireysel anlamda eleştirdiğimiz oyuncular var. Ama ne olursa olsun çok güzel söylemiş. <laughs> Galatasaray bugün pitbull gibiydi.
Aynen. Peki abi, e, şimdi e, Fenerbahçe maçı başlayacak. Maçın başlamasına beş dakikalık bir süre var. E, o maçın bitiş düdüğüyle birlikte yine yayın yapacağız. İnşallah e, Fenerbahçe'de e, tıpkı Galatasaray gibi gururumuzu e, okşar. E, güzel bir doğum günü hediyesi oldu. Muhammed Yiğit, doğum günün kutlu olsun kardeşim. E, yani inşallah Fenerbahçe'de de aynı şekilde e, Fenerbahçe'de de yüzümüz güler. beş dakika sonra o maç başlıyor. O maçın bitiş düdüğüyle birlikte e, yine yayın açalım Gökhan. E, o yayında hem Galatasaray maç sonu Fatih Hoca'nın söylemlerini masaya yatıralım. Oyuncuların e, açıklamalarını konuşalım. Hem de inşallah Fenerbahçe'nin de e, ülkemize kazandırdığı puanları ya da puanı e, masaya yatıralım. Bakalım e, Fenerbahçe e, Almanya deplasmanında nasıl bir sonuçla ayrılacak? E, o maçın bitiş düdüğüyle birlikte yeniden karşınızda olacağız. E, Hakan Rende değerli dostlar, ben size teşekkür ederim. Güzel bir sohbet oldu. Admin Mehmet, ben getirdim. Alması <laughs> sende artık demiş. Evet, bugün Hakan Rende
Bu arada Fenerbahçe'nin Fenerbahçe'nin muhtemel on bir şey e, muhtemel diyorum ya. İlk on birini bilmeyen, sahada mücadele edeceği ilk on biri de verelim.
sahada mücadeleci oldu.
Altay, Serdar, E, Kim'in Zalai üçlüsü savunmada. E, Osayi Samuel, Mert Hakan, Luis Gustavo, Ferdi, Dero, e, Rossi, Valencia ve Mesut Özil. Hadi Mesut, hangi maçlar için geldiğini artık göster e, Türk halkına da biz de seni eleştirmekten yorulduk. Sen de bizi bir sustur artık Mesut Özil. Bu maçta e, asistler yap, gol at, e, attır, coştur. Biz de e, Galatasaray'la başlayan sevincimizi Fenerbahçe'yle sürdürelim diyelim. Başarılar Fenerbahçe deyip yayını kapatalım. Maç sonu tekrar birlikte olacağız.
Yayına şakşaklamayı unutmayın. Bir de abone olmayı unutmayın. Hepinizle e, Fenerbahçe Fenerbahçe maçının bitişleriyle birlikte yeniden karşınızdayız.
Abone olun, beni delirtmeyin ha falan diyormuş. Keyifli seyirler. Görüşürüz.